Merhaba sevgili dinleyiciler. Ben 10A sınıfından Kuzey Şimşek.
Ben de 10A sınıfından Oğuz Özdemir.
Bugün sizlerle 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın anlam ve önemini konuşacağımız özel bir programla karşınızdayız. Cumhuriyet Bayramı, Türk milletinin bağımsızlık mücadelesini zaferle taçlandığı, gurur ve coşkuyla kutladığımız en özel günlerden biridir.
Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde verilen Kurtuluş Savaşı'nın ardından 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet ilan edilmiştir. Bizler de bugün bu büyük devrimin nasıl gerçekleştiğini ve Cumhuriyetimizin hangi aşamalardan geçerek bugüne ulaştığını konuşacağız. Hazırsanız gelin hep birlikte Cumhuriyetimizin kuruluş sürecine doğru, kısa ama anlamlı bir yolculuğa çıkalım.
Oğuz, Cumhuriyet ilan edilmeden önce Osmanlı Devleti'nin durumu nasıldı? Bundan biraz bahseder misin?
Osmanlı Devleti yüzyıllar boyunca üç kıtaya hükmetmiş, adaletin ve medeniyetin simgesi olmuş bir imparatorluktu. Ancak yüzyılların getirdiği yorgunluk, bitmek bilmeyen savaşlar ve siyasi karışıklıklar devleti zayıf düşürmüştü. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından yaşanan büyük yıkım milletimizin ruhunu derinden yaralamıştı. Bir zamanlar kudretiyle dünyaya yön veren Osmanlı artık işgal altındaki topraklarında sessizliğe gömülmüştü. Anadolu'nun köylerinde çaresizlik, şehirlerinde hüzün vardı. İstanbul'un sokaklarında yabancı askerlerin ayak sesleri yankılanırken milletin kalbinde sadece bir soru vardı. Ne olacak bu vatanın hali? Fakat o karanlığın içinde küllenmiş gibi görünen bir ateş yeniden yanmaya başladı. Bu ateş bağımsızlık inancıydı. Bu inanç bir milletin küllerinden yeniden doğacağı o büyük mücadeleyi doğuracaktı. Kurtuluş Savaşı nasıl başlamıştı ve bu zorlu bir süreçte Mustafa Kemal Atatürk'ün rolü ne olmuştu?
1919 yılı bir milletin kaderini yeniden yazdığı yıl oldu. Millet kötü bir durumdaydı ama teslim olmamıştı. İşte tam da o günlerde bir gemi Karadeniz'in dalgalarını yara yara Samsun'a doğru ilerliyordu. Bandırma vapuru sadece bir ulaşım aracı değildi. O vapur bir milletin umudunu, inancını, geleceğini taşıyordu. 19 Mayıs 1919 sabahı Mustafa Kemal Samsun'a ayak bastığında Anadolu'nun kalbinde yeni bir çağın kapısını aralıyordu. O an Türk milletinin kaderi değişti. Amasya Genelgesi'nde bir milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır diyerek halkın iradesini yüceltti. Erzurum ve Sivas kongreleri milletin yeniden kenetlendiği, vatanın her köşesinden yükselen ya istiklal ya ölüm haykırışlarının simgesiydi. Bu dönemde Anadolu bir milletin yeniden dirilişine sahne oldu. Her köyde, her cephede bir kahramanlık destanı yazıldı. Kadınlar cephane taşıdı, gençler cepheye koştu, yaşlılar dua etti, çocuklar umut oldu. Atatürk bu mücadelenin kalbinde milletin öncüsü ve rehberi olarak dimdik durdu. Onun inancı, halkın inancıyla birleştiğinde artık hiçbir güç bu milleti durduramazdı. Kurtuluş Savaşı sadece silahla değil, akılla, imanla, vatan sevgisiyle kazanıldı.
Oğuz, sence Atatürk neden Cumhuriyeti sadece bir yönetim biçimi değil de bir devrim olarak görüyordu?
Çünkü Kuzey, Kurtuluş Savaşı tarihin en onurlu mücadelesiydi ve sonunda zaferle taçlandı. Lozan Antlaşması ile Türk milletinin bağımsızlığı bütün dünyaya kabul ettirildi. Fakat Atatürk için zafer yalnızca askeri bir başarı değildi. Asıl zafer milletin iradesinin devlet yönetimine yansıdığı bir düzen kurmaktı. İşte o yüzden 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet ilan edildi. Bu sadece yönetim değişikliği değil, bir zihniyet devrimiydi. Artık yöneten de, karar veren de, söz söyleyen de milletin kendisiydi. Cumhuriyet halkın iradesinin en gür sesi, özgürlüğün en güçlü sembolü oldu. Peki özgürlüğün en güçlü sembolü olan Cumhuriyet'in ilanından sonra halkın hayatında ne gibi değişiklikler oldu Kuzey?
Cumhuriyetin ilanı yalnızca bir yönetim biçiminin değişmesi değil, bir milletin yeniden dirilişiydi. O gün halkın kaderi artık sarayların gölgesinde değil, kendi ellerinde şekillenmeye başladı. Karanlıktan aydınlığa uzanan bu büyük yürüyüşte milletin kalbine umut, yüreğine özgürlük duygusu yerleşti. Yüzyıllar boyunca tebaa olarak görülen insanlar artık yurttaş olmanın onurunu yaşıyorlardı. Kadınlar eğitimde ve toplumsal hayatta yerlerini almaya başladı. Artık yalnızca evin değil, toplumun da aydınlığıydılar. Bir zamanlar yalnızca birkaç kişinin okuyabildiği kitaplar artık köylerdeki çocukların elindeydi. Cumhuriyet okuma yazma seferberliğiyle halkı bilinçlendirdi, cehaletin zincirleri kırıldı, bilgi ışığı her köşeye ulaştı. Köy enstitüleri, halk evleri, millet mektepleri. Hepsi aynı idealin meyvesiydi. Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller yetiştirmek. Cumhuriyet kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla bir milletin yeniden ayağa kalkışının simgesi oldu. Artık bir köy öğretmeni de, bir çiftçi de, bir genç kız da ben bu ülkenin geleceğinde varım diyebiliyordu. Bu devrim yalnızca kanunlarda değil, gönüllerde yaşandı. Cumhuriyet insanlara düşünmeyi, sorgulamayı, kendi ayakları üzerinde durmayı öğretti. Halk kendi sesini devletin çatısı altında duymaya başladı. Artık yönetilen değil, yöneten bir millet vardı. Cumhuriyet bir milletin umudunun adıdır. Her yeni gün onu yaşatmakla anlam bulur. O yüzden bizler için Cumhuriyet sadece bir tarih değil, her nefeste hissedilen bir özgürlük türküsüdür. Peki Cumhuriyet'in kadınlara sağladığı haklar nelerdi?
Evet, Cumhuriyet yalnızca bir yönetim biçimi değil, aynı zamanda bir diriliş, bir özgürlük hareketiydi. Ve bu özgürlüğün en güçlü yankısı kadının toplumdaki yerinde duyuldu. Yüzyıllar boyunca geri planda bırakılmış, sesi kısılmış, emeği görünmez kılınmış kadın, Cumhuriyetle birlikte yeniden doğdu, yeniden konuştu, yeniden güldü. Cumhuriyetin kadının önündeki zincirleri bir bir kırıldı. Eğitimde eşitlik sağlandı. Kız çocukları okullara gitmeye, öğretmen, doktor, mühendis olmaya başladı. Kadınlar bilgiyle donandı. Cehaletin yerini aydınlık aldı. 1930'da belediye seçimlerinde, 1933'te köy muhtarlıklarında, 1934'te ise milletvekili seçimlerinde seçme ve seçilme hakkı tanındı.
Bu sadece bir kanun değişikliği değil, bir toplumun vicdanına atılmış en büyük adımdı. Artık kadın mecliste sesini duyurabiliyor, kürsülerde konuşabiliyor, adaletin ve özgürlüğün temsilcisi olabiliyordu. Kadın kalemiyle, emeğiyle, sesiyle, yüreğiyle var oldu. Kurtuluş Savaşı'nda cephaneye mermi taşıyan, oğlunu vatan uğruna büyüten, tarlada alın teriyle çalışan o kadınlar, Cumhuriyet'le birlikte artık hayatın her alanında onurlu bir yer edindi. Bugün eğer bir öğretmen sınıfta ışık saçıyor, bir bilim kadını laboratuvarda keşif yapıyorsa hepsi o ilk devrimin mirasıdır. Cumhuriyet kadının suskunluğunu söze, gölgesini ışığa, umudunu gerçeğe dönüştürdü. Cumhuriyet kadına sadece haklar değil, bir kimlik, bir benlik, bir onur kazandırdı. Ve biliyoruz ki kadının olduğu yerde ilerleme vardır. Kadının olduğu yerde Cumhuriyet sonsuza dek yaşayacaktır. Kuzey, Cumhuriyet'in ilanı tabii ki birçok alana etki etti. Ama Mustafa Kemal Atatürk'ün özellikle önem verdiği bir alan vardı ki o da eğitim alanı. Sence Atatürk bu alanda nasıl yenilikler, nasıl değişimler gerçekleştirdi?
Oğuz, Atatürk için eğitim bir milletin kalbiydi. O biliyordu ki kalbi aydın olmayan bir toplum ne kadar güçlü görünürse görünsün karanlığa mahkumdur. İşte bu yüzden Cumhuriyet'in ilk yıllarında atılan en büyük adımlar hep eğitim alanında oldu. Çünkü o, bir millet irfan ordusuna sahip olmadıkça savaş meydanlarında kazanılan zaferler bile kalıcı olamaz diyordu. Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile eğitim birleştirildi. Artık medrese, mektep ayrımı yoktu. Her birey hangi şehirde doğarsa doğsun aynı bilgiyi, aynı ışığı alabilecekti. Eğitim ayrıcalıklı bir sınıfın değil, bütün milletin hakkı haline geldi. Çocuklar sıralarda sadece okumayı değil, düşünmeyi, üretmeyi, sorgulamayı da öğrenmeye başladılar. Köy enstitüleri, halk evleri, millet mektepleri. Bunların her biri birer aydınlanma meşalesiydi. Köylerde öğretmenler sadece ders anlatmıyor, aynı zamanda umut ekiyordu toprağa. Köylü çocuğu artık kaderine boyun eğmiyor, kalemiyle kendi geleceğini yazıyordu. Kadın öğretmenler Anadolu'nun en uzak köylerine gidiyor, kara tahtaya tebeşirlerle değil, yürekleriyle yazıyordu bilgiyi. Eğitim artık bir ayrıcalık değil, bir nefes gibiydi. Herkese her yere ulaşıyordu. Atatürk'ün hayali, düşünen, sorgulayan, üreten çağdaş bir gençlikti. Ve o hayal Cumhuriyet'in ilk öğretmenlerinin yüreğinde yeşerdi. Cumhuriyet'in kurduğu eğitim sistemi sadece bilgi aktarmadı. Ahlakı, sanatı, bilimi, çalışmayı ve insan olmanın onurunu da öğretti. Çünkü Atatürk'e göre gerçek eğitim sadece aklı değil, vicdanı da aydınlatmalıydı. Kısacası Cumhuriyet en büyük mucizesi okullarda, kara tahtalarda, küçük bir çocuğun parlayan gözlerinde gizliydi. O çocuklar büyüdü, öğretmen, doktor, sanatçı, mühendis oldu. Ama her biri aynı cümlenin temsilcisi oldu. Cumhuriyet, bilginin ışığıyla geleceğini aydınlatan bir nesil yetiştirdi.
Cumhuriyet sayesinde hukuk alanında da büyük değişimler oldu. Bunlar nasıl değişimlerdi Oğuz?
Cumhuriyetin ilanıyla birlikte hukuk alanında da köklü ve derin değişimler yaşandı tabii ki. Artık adalet salt güçlünün değil, haklının yanında durmayı amaçlayan bir anlayışla yeniden şekillendi. 1926 yılında kabul edilen Medeni Kanun, kadın ve erkeği eşit sayarak toplumsal hayatta yeni bir dönemin kapılarını araladı. Her bireyin hakları güvence altına alındı. Vicdan ve özgürlük hukukta buluştu. Atatürk'ün ideali, çağdaş, bilinçli ve özgür bireylerin yaşadığı bir hukuk devletini hayata geçirmekti. Böylece adalet sadece kağıt üzerinde değil, toplumun ruhunda da hüküm süren bir değer haline geldi. Cumhuriyetin getirdiği bu hukuk devrimi milletin her ferdine eşitliği, özgürlüğü ve güveni armağan etti. Kuzey, Atatürk Cumhuriyeti neden özellikle biz gençlere emanet etti sence? Bu emaneti korumak ve yaşatmak için gençler olarak bize hangi sorumluluklar düşüyor?
Oğuz, bu soru aslında Atatürk'ün yüreğine dokunan bir yerden başlıyor. Atatürk, Cumhuriyeti gençlere emanet ederken sadece bir görev değil, bir umut, bir inanç bırakıyordu. "Ey Türk gençliği" diye başlayan o meşhur hitabesi bir çağrıdan çok daha fazlasıdır. İçinde güven, sevda ve geleceğe dair derin bir ışık vardır. Atatürk, gençliğe bakarken yalnızca bugünü değil, yarınları da görüyordu. O biliyordu ki Cumhuriyet sadece bir yönetim biçimi değil, bir ruhun adıdır. Ve o ruh gençlerin yüreğinde yanacak, onların aklıyla büyüyecekti. Gençlerin gözlerinde gördüğü o ışık, Cumhuriyet'in sönmeyecek meşalesiydi. O sözlerinde gençliğe bir görev de gizlidir. Cumhuriyeti yalnızca sahiplenmek değil, onu akıl, cesaret ve sorumlulukla büyütmek, özgürlük ve adalet ışığında geleceğe taşımak. Her gencin yüreğinde Cumhuriyet'in meşalesi yanmalı, bilgiyle, emekle, vatan sevgisiyle beslenmeli ve her zaman ileriye, aydınlığa yönelmelidir. Oğuz, bir düşün. O yıllarda savaş yorgunu bir millet küllerinden doğmuştu. Atatürk bu doğuşu gençlerin ellerinde görmek istedi. Çünkü gençlik yeniliğin, cesaretin ve inancın sembolüdür. Cumhuriyet gençlerle nefes alır, gençlerle yaşar, gençlerle büyür. O yüzden der ki, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Bu söz yalnızca bir uyarı değil, bir yemin, bir fenerdir. Atatürk gençlere siz geleceğin sahiplerisiniz derken aslında benim umutlarım sizde yaşayacak diyordu. Cumhuriyet gençlerin yüreğinde taşındıkça anlam bulur. Her sabah okunan İstiklal Marşı'nda, bir gencin yazdığı şiirde, bir öğrencinin dürüstçe verdiği mücadelede Atatürk'ün emaneti yaşar. Çünkü gençlik bir yaş değil, bir cesaret, bir bilinç, bir sevda demektir. Ve böyle bir gençlik oldukça Cumhuriyet daima var olacaktır. Sohbetimizi bitirirken sana son bir şey sormak istiyorum Oğuz. Cumhuriyet Bayramımızı nasıl tanımlarsın?
Cumhuriyet, milletin kendi kaderini kendi eline almasıdır. Bir ulusun esaretten özgürlüğe yükselişinin adıdır. Demokrasi, eşitlik ve kardeşlik duygularının kalbinde yeşeren bir inançtır. Her 29 Ekim'de bizler yalnız bir bayramı değil, bir milletin yeniden doğuşunu kutlarız. Cumhuriyet bu toprakların en parlak güneşidir. Sevgili dinleyiciler, bugün Cumhuriyetimizin kuruluş hikayesini, Atatürk'ün vizyonunu ve bize bıraktığı kutsal emaneti konuştuk. Cumhuriyetimizin 102. yılı kutlu olsun. Unutmayalım ki Cumhuriyet bizlere bırakılmış en büyük miras ve en kutsal emanettir. Onu korumak, yaşatmak ve gelecek nesillere gururla aktarmak hepimizin görevidir. Yaşasın Cumhuriyet!